Cümleten selamun aleyküm arkadaşlar. Ben Namı Değer Cüzzamlı. Bugün yan hesaptayız. Yan hesabın da yan hesabı. Üçüncü hesaptayız. Kadrom şöyle. Yani bu ne lan? Yıldız seviyelerini bile daha açmamışız. Ondan bize eğitim falan verdi. Eğitime gerek yok kardeş. Biz sokaktan mezun olduk. Şimdi kadromuz dört nokta bir ama logbait tarzı gelse de çok oynama bilmiyorlar. Ya yavaştan başlayalım bakalım. Çok bo- boş muhabbet yapmayalım. İlk maçımıza hemen geçelim bakalım. Şimdi Hog Rider gelmiş. Hog Rider. Bol şans diyelim. Koç başını arkadan salacağım. Ben bir ara Hodri meydan sandım onu. No Count Challenge diyor. Mesela çok yanlış bir hamle gibi düşünüyorum. Büyücü nelerden çıkarttı. Şimdi bak mesela burada bir tık sıkıntılar yaşayabiliriz. Ama o büyücü vuracak ya, ona mızrakla yardım eder. Ona bir şey atarsak hiç anlamı kalmaz. Şimdi silahşörle şuradan ufaktan başlayalım. Yani yedi levelmiş. Bunu alev top atacağım. Barbar'ı çıkartmak istemiyorum. Tam bir koç başını bir sallayalım bakalım. İskelet ordusu bekliyorum da. Bir dahaki onu tuttururuz. Tam iskeleti atması lazımdı ama. Neyse öğrenecek be zamanla. Sikre sikre güzel. Şimdi ortalı bir barbar atalım. İkisini de savunsun. <clears throat> Yani savunuruz gibi sanki. Valkür'den korkuyordum, tamam. Onu çok güzel bir şekilde hallettik. Şimdi şöyle bir ufak toksik yapalım. Yani gülelim. Şöyle bir ötelim bakalım. Adam bizi siklemedi bile, neyse. İlla sikletiriz kendimizi, sıkıntı yok. Şimdi barbar vuruyor. Büyücüm gidiyor. Büyücünü tanklayacağım şimdi. Şöyle Valkür'le başladık. Adam bıraktı mı, ne yaptı lan? Hepsini yığalım bakalım. Zaten bir şey atarsa da avans vermiş oluruz. Bırakmış lan. Helal olsun, ne diyelim. Şimdi bir de koçbaşı atalım. Oraya hemen hızlı bir şekilde alalım. Bir dakikaya girmeden aldık, güzel. Hadi beş saniyeniz var. dört, üç, iki, bir. Ha, tamam, tam bir saniye. Çünkü birinin altına düşseydi kazanmış saymazdım. Hemen diğer maçımıza geçelim bakalım. Şimdi ikinci maçımızı bulduk. Ha gelmiş. Bol şans kanki. Koçbaşı hamlesi arkadan güzeldir. Şimdi koçbaşı ile başladık. Bakalım ne atacak. Benim alev topu acaba bu büyücüye tek atıyor mu? Onu bir araştırmamız lazım da sonra. O büyücü oradayken barbarları salamam. Çok büyük bir hata olur. Tam görmeden arkasına bir barbar yapıştıracağım. Yani şey, Valkür adı neyse artık onun. Şimdi büyücüsü çıktı. Alev topu var mı bilmiyorum. Bir dalalım bakalım.
Tam da içime doğmuştu. Şöyle bir hemen ok atalım. Çünkü orada dört tane barbar var. Onlar kuleyi biraz içinden geçebilir diyecektim de. Bütün iksirleri harcadı. O kökledi, ben de köklüyorum. Sıkıntı yok. Top varsa belki kurtarır. Ah, top vardı lan bunda değil mi? Top kurtardı. Bir de yakına da atmadı, uzattı. İyi oyuncu. Tebrik ediyorum. Şimdi bir şey atabilir. Yani ben bir kulübemi dikeyim. Binici minici bir şeyler vardır belki. Tamam, onu savunur. Gider bir de atak yapar. üç beş tane vurur. Oraya iksir harcamak zorunda. Ah siktir, zorunda. Öl-, öldü lan. Bugün çok kötü oluyorum ha. Niye öyle oldu? Şimdi büyücüyle başlayalım. Size de yazıklar olsun kardeş. Ne diyeyim şimdi size. Dayı bak sikerim ben ha. Bakın atmıyor galiba. yediye yedi de. Atmıyor. Şimdi her neyse. Şöyle biz de gülelim. O yarısları alalım oradan. Şöyle bir de gıdaklayalım. Gıt gıt gıdak, yumurtam sıcak. Beğenmiyorsan gel de bak mıydı o? Dayı tamam, sakin. Seni medeniyete davet ediyorum. Şuraya barbar. Sakın alev topu tahmin yapma. Canımı sıkarsın orada. Şu, ah gördü. Neyse. Benim barbarları gördü ya, nasıl şey yapıyor. Bunda birinci varmış zaten de. Şöyle büyücüyle çıkalım. Böyle yapmayın siz. Çünkü çok bekledik. Şuraya bir alev topu. Büyücüyü görün artık. Alev topucuk oturdu. Şimdi iskelet misket vardır belki. Bir tahmin. Allah kahretsin. Şöyle bir sinirlenme emojisi atalım. Barbar bir tane vurmaz. Binici geliyor. Yapma. Yapma. Düşme Ahmet'im, düşme. Heh, tamam. Şimdi alev, <laughs> alev topuna dönebiliriz. Duruma bağlı. Şöyle bir alev topu tahmini. Tutturduk da. Aha tutturduk. Şöyle bir gülelim. Ama çok da bir sike yaramadı yani. Tamam, şuradan bayağı bir iskelet çıkar. Ç-, çıkartma artık iskeletleri de. Hadi. Abi yüz tane iskelet var. Şimdi en az bir elli tane çıkartmanız lazımdı ya. Bir büyücü. Yani tekrar tahmin yapamayız. Ben direkt kuleye atacağım bu sefer. İlk kuleye atmışım. Ya her tarafta bir tahmin be kardeşim, tamam. Şöyle bir gülelim. Hemen diğer maçımıza geçelim bakalım. Üçüncü maçımızda bulduk. Violet gelmiş. Yavaştan da iki bin kupaya yaklaşıyoruz adaya.
Tamam. Koç başına başladık. Eyvallah kanki, bol şans. Yani buna alev oklar yapılabilir de. Bize gelsin. Valkür'le keselim. O kadar iksir harcamayalım. Vursan çok güzel olurdu biliyor musun? Ezan okunuyor aziz Allah. Oha. Oha, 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 oha. Oha, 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 oha. Oha. Hocam bir sakin ya. Köprüden yirmi iksir attı nereden baksan. E, saymadım da biraz götümden uydurdum da neyse. Bu maç sıkıntı. Şuna ben mecburi bir alev topu atacağım. Başka atacağım bir şey yok şuna. Yoksa sıkıntı, zaten öndeyiz. O önceliğimizi bir alalım. Şimdi bu geriden atınca pek atıyor. Sıkıntı. Bir önden atalım. İskelet tarzı bir şey varsa tam bir dahakine tahmin yaparız. Çarpma çok gereksiz de. Zaten onu alacak zaten. Şimdi büyücüyle başlayalım. Normalde başlanmaz da. Hmm. Tersten silahşör yollayalım ki oraya da bir iksir harcasın. Gel, harcamayacak büyük ihtimalle de sıçacağız. Şöyle bir hemen alalım bunu. Bu kuleye vursun bir tane. Şöyle alalım onu. Kes onu, kes onu, kes. Amına koydum evladım. Kes onu. Sıkıntı. Sıkıntı bayağı büyük.
Ne haber lan?
İyi, sen ne yapıyorsun?
Hep o aynı oyunu oynuyorsun ha.
Ya video çekiyorum ya.
Canın sıkılmıyor mu?
Yo.
İyi tamam hadi bakalım. Hı. Karanlıkta böyle aradaki şey
Olsun ya. Şöyle bir mini pek kattım. Buraya bir alev topu. Bununla uğraşamayız. Kes o büyücüyü. Tamam. O büyücüyü kestik. Artık bir gitmemiz lazım. Öne düştük. Ah, öne düştük ne ya. Tam şunu en azından kestik. Bir umuttur yaşamak. Kuleye vurman lazım. Kule. Kuleye vurman lazım. Dayıcığım. Bir şey diyeyim. Alev topuna dönmemiz gerekebilir. Bir şahs alev topu atacağım da. Şuraya bir alev topu. Tamam, o şeyi de aldık. Güzel.
Tamam, o Valkyrie'yi alabilirsek oradan. Tamam, cadıyı aldık. Çok güzel. Tamam. Şunu bir tanklayalım. Kuleye vurmaması lazım. Ardından bir alev topu. Yani çünkü ben bunun savunmasını geçemiyorum. Sıkıntı. Şu an sağlam bir savunma yapmam lazım. Büyücü bir tane kuleye. Bir tane kuleye sen de vur aslanım benim. Şimdi bu goblin <laughs> ya siktir git lan yarak. <laughs> Hemen kuleye vuramayacağım diye. Nasıl olacak o? Şimdi var ah, siktir Valkyrie atmamamız lazımdı. Şimdi dayı bizi sıkıntılı şeyler yapabilir. Şuraya bir alev topu. Artı oklar. Tamam. <laughs> Şöyle bir gülelim. Oha, P K ikide dayı çok felaket sinirlendi. Dayı tutun. <laughs> Tamam, kırk saniye dayanırız. Sıkıntı yok. Şöyle Valkyrie'de atalım. Şuraya bir alev topu. Bu üstünlüğümü veremem. Onları bir alalım oradan. Tamam, bir koçbaşı gene basacak köprüden büyük ihtimalle de. Oğlum ne oldu lan kardeş? Ya bıraktım vallahi billahi çok üzüldüm. Şimdi bravo dedi. Şimdi teşekkür edelim. Şöyle teş- bas artık tablet. Teşekkürler diyelim. Vallahi maç sağlamdı. Yani defansa yatmasaydık sıçardı adam, zorlanınca köprüden pekka basıyor. O bizi sıkıntıya sokar. Kim bir şey göndermiş de neyse siktir edelim bunu. Hemen diğer maçımıza geçelim. Maçımıza da bulduk. Dördüncü maçtayız galiba. Şimdi on iki dakika olmuş. üç maç atmış. Aynı doğru. Dör, bu dördüncü maç. Şimdi Goblin kulübesi koymayalım. <clears throat> Bir silahşörle başlayalım. Bunlar atmıyor. Bu arkadaş oynamayı bilmiyor. Onu öğrenmiş olduk. Oynamayı bilmiyor da ama hasar verecek bayağı. Daha bu hasarın geri dönüşü de var tabi. Şimdi şuraya bir Valkür koyacağım. Bakalım ne yapacak. Çok hasar vermedi ama tam buraya bir kulübe koyalım. İkisini kökledi şu an. O sol kuleyi aldık banko. Ya o da kurtarmaz herhalde. Al araya. Vallahi alamadık. Allah kahretmesin. Neyse alırız. Bir koçbaşı basalım. Aldık mı? Allah belene on dört can kalmış. Bak barbarlara rağmen vurdurdu. Şöyle bir ağlayan dalga atalım. Buraya bir şey atar mı? Bir alev topu. Yani güzel. Şöyle bir ok atalım da ortayı da alalım. Şöyle bir emoji de atalım. Valkyrie'yle başlayalım bakalım. O binici atacak büyük ihtimalle de. Bırakacağım, bırakmadım mı? Çabuk söyle bana. Binici at hadi. Atmazsan giriyorum. Neyse şuradan barbarları basalım bakalım. Belki bırakmıştır. Ama bırakmadıysa sıkıntı.
Ya bırakmış büyük ihtimal. Şöyle bir koç başında basalım. Yani sizi hiç bekletmeyeyim arkadaşlar. Hemen diğer ve son maçımıza geçelim bakalım. Son maçı da bulduk. Lucky gelmiş. Şöyle bir bol şans. Ardından bir ötelim bakalım. Kardeş öpme beni. Öperim seni. Neyse. Silahşörle başlayalım bakalım. Şimdi silahşöre ne atabilir? Alev atabilir ama o ölmez. Sonra ben böyle Valkür koyarım. Çarpma da attın. Çok yanlış. Şöyle bir kulübe. Arkadaş çok gergin gördüm. Ben de bir koçbaşı basayım o zaman. Sen bütün ikisini kökledin. Ben de sana bir kökleyeyim. Yok yok o tutuyor mu onu? Tamam vurmadı da gene bayağı hasar vereceğiz. Güzel, kuleyi aldık sayılır. Vur bakalım Valkür, bir tane daha aslanım. Bir tane daha yedim. Barbara bak be. Böyle kulacını aça aça vuruyor. Bir tane daha. yirmi bir. Bir ok atalım. Ya o mızraklı alırdı ama alamamış. Bir silahşör attı. Şöyle bir gülelim bakalım. Buraya bir şey atacak. Ben de bir alev top atayım. Atmadı. Olsun. Şöyle bir sinirlenelim. Yani kaybedince hep bizi öpmeye başladı. O, o hoş değil tabi. Binici geliyor mu? Gelsin. Burada bir hasar yiyeceğiz de. Bizim Valkyrie'nin cadıyı keser. Ardından atak yaparız. Ben bir koç başıyla şu ortadan bir gireyim bakayım ya. Yani keşke girmeseydik. Şimdi büyücü üç vuruş atar her-, herhalde. Tamam, tam üç attı. Güzel. Şöyle tekrar bir emoji atalım. Binici atacak o. Hemen bir kulemizi koyalım. Şöyle bir alev topu. <laughs> Tamam. Şöyle tekrar bir gülelim. Binici attırmıyoruz onu, güzel. Şöyle binici atacak o. Gelsin artık. Tam bitti an binici atacak. Demedim mi? Şöyle bir gülelim. Vurma sakın. Güzel. Şimdi şöyle Valkür atarsak ardından da aa ben arkadaki silahşörü görmedim. Tamam o vursun, yapacak bir şey yok. Kanki maç bitti be, sen saldın da maç bitti kanki. Neyse şöyle büyücüyü de atalım. Güzel de. <laughs> Evet arkadaşlar, maçlarımız böyleydi. Yeni başlayanlar için bir içerik olsun dedim. Yani bu kadromuz da bayağı güzel ya şimdi. Kadroyu tekrar bir gösterelim. Şu sandığımız o dört yıldız, ne var bunda? İskelet sokarsın götüne kardeş. Bir minyon. Zaten maçlarımızı da gösterelim. Bu sıralıydı. Sikici. yedi saat önce bir kere yenilmişim. Allah benim be. Ha, üç sıfır yenildiysem büyük ihtimal bu işte bir ipnelik vardı. Bu klan savaşı olabilir.
O klan savaşı büyük ihtimal. Baksan yedi level. on iki level yapmış. İşte eşleştirme sisteminde sıkıntı, ondan yenilmişsindir. Yoksa burada kolay kolay kaybetmiyoruz. Evet arkadaşlar, izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Beğendiyseniz abone olmayı, like atmayı unutmayın. Diğer videoda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın.